Efendim, bunlar da buraya adam almıyorlar, beni biri bıçaklar diye. Beni korumaya çalışıyorlar. Ne yapsınlar? İki tane hocamız şehit oldu. Şimdi benden de böyle düşünüyorlar beni ama adam dışarıda kalırken de biz de burada efendim mecburen insanları almak durumundayız. İnşallah bıçaklayan falan olmaz, değil mi? İnşallah. Kardeş, şimdi bunlar bizi evvelce öldürmeye niyet ettiler. Bu planlar yapıldığı zaman da biz de bu listede vardık. Bayram Hoca şehit edildiği zaman daha evvel Hızır Efendi de telsizlerden geçiyor. Bu telsizlerde ilk olarak benim adım Cübbeli vuruldu diye geçiyor. Tabii o telsizler şeye göre, istihbari bilgiye göre telsiz geçiyor. Bunu duyanlar oldu. Fakat tabii şehitlik kolay iş değil. Bize nasip olmadı. Biz de dua ediyoruz. Allahümme erzukni şehadeten fî sebilik. Ya Rabbi bize yolunda şehitlik nasip eyle. Ve ceal mevti fî beledi Resulük. Ölümümüzü Resulünün beldesinde nasip eyle. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ama şimdi düşünüyorlar. Bu teketeklerden sonra bayağı bir insanların etkilenmesi var. Bunları da hesap ediyorlar. Diyorlar bunu vursak kahraman olur. Onun için şimdi yeni plan, bunu rezil edecek fotomontaj kasetler yapalım. Şu anda plan bu. Öyle bir teknoloji kullanılıyor ki biliyorsunuz zamanımızda. Bugün bizim Murat Hoca anlatıyor. Amerika'nın eski başkanıyla yeni başkanı birbirini hiç hayatta görmemişler. Onları bir filmde oynatıyorlar. Yiyorlar, içiyorlar, oturuyorlar, kalkıyorlar. Hiç ayırt edemiyorsun bu ondan 50 sene evvel yaşamış diye. Öyle bir teknoloji var. Adamın başı altına başkasının bedenini koyuyorlar. Ama kesik baş gibi durmuyor. Yani gören muttasıl zannediyor. Böyle bir teknoloji çıkartmışlar. Bu tabii çıktıkça çıktıkça kendilerini de batıracak. Efendim, bu iş ilerledikçe her şeyi bitirecek. Allah tabii ki bu teknolojiyi de bitirecek. Ama yararı da var, zararı da var. Her türlü şeye alet oluyor. Ben size söylüyorum. Siz bana inanıyor musunuz? İnanmıyorsan, inanmayan çıksın da yer açılsın. İnanmayan çıksın, yer açılsın. Ha, ne lazım inanmıyorsan, ne diyorsun? Vallahi, billahi, tellahi. 3 tane yemin var. Bundan başka İslam'da yemin yok. Böyle namusuna falan yemin, şerefine yemin yok. Hakim dedi ki kadına namusuna şerefine yemin eder misin? Kadın dedi ki bende namus ne arar?
Üç tane yemin var. Bu üç yemini de yapıyorum ki ben bu fakir, Allah beni muhafaza etti çocukluğumdan beri büyük günahlardan, bildiğimiz büyük günahlar var. Değil mi? Faiziydi, adam öldürmekti, zinaydı, içkiydi, efendim, namuslu kadınlara iftira vesaire sayılan büyük günahlar var. Bunların hiçbiri bana nasip olmadı. İnanıyor musunuz buna? Nasip olmadı. Küçük günah hepimizde vuku bulur. Allah hepimizi affetsin. Ama günahların tasnifi var. Büyük günahlar var, küçük günahlar. İn tectenibu kebâira mâ tunevne. Yasakların büyüklerinden kaçarsanız nükeffir ankum seyyiatikum. Küçüklerini zaten biz sileriz. Namazla, abdestle onlar gidiyor. Hepimize müjdedir bu. İnşallah. Şimdi bunlar bir şey çıkarırlar. Her türlü oyunu oynarlarsa yarın bir gün. Allah muhafaza eylesin. Böyle bir şey yaptıkları zaman siz bunlara inanırsanız benden bir sohbet dinleyip bir ilim öğrenmiş olan herkese hakkımı haram ederim. Ve ahirette bu hak ilim hakkıdır, büyüktür. İçinizden bir kişi bunlar hangi oyunu çıkarırsalar, inanırsanız, acaba derseniz veya şüphelenirseniz hakkımı haram ederim benden bir kelime öğrendiyseniz. Ahirette görüşürüz. Bayağı bir alacağım olur. Zaten o jet ski'den, depremden, mepremden beri helal ede ede canım çıktı. Artık toptan helallik verdim, kurtuldum. Ama buna bu sefer helallik vermem. Onu söyleyeyim. Nasıl olsa hocanın şeyi, karnı geniş, her şeyi helal ediyor zannetmeyin. Çünkü bu din meselesidir. İnsanların itikadi meseleleridir. Bizi gözden düşürecek bir planlar içindeler. Allah şerlerinden muhafaza etsin. Allah yaptıklarını imha etsin, iptal etsin. Allah'ım size de inanmaktan sizi de muhafaza etsin. Ondan sonra tekrar efendim siz Allah için böyle şeylere inanmayacağınıza mübarek cuma gecesi söz verin inşallah. Ve bunlara itibar etmeyip devam edeceğinize, cemaatten ayrılmayacağınıza niyet edin inşallah. Ama inşallah da Rabbim velevlâ def'ullâhin nâs ba'dhum bi ba'd, Allah birinin şerrini öbürünün şerriyle def eder. Bazen birinin şerrini öbürünün hayrıyla def eder, bazen de şerriyle. Mesela Yahudiler azdı, peygamberleri öldürmeye kalktı. Allah onlara kim musallat etti? Buhtunassar'ı. Buhtunassar gavurun başıydı. Ama sen azarsan o da sana başka bir gavur musallat eder. Dolayısıyla Öyle olmasa ne cami kalırdı buyuruyor Allah. Ne namaz ne abdest. Müslümanları boğarlardı. Ama Allah'ım işte onu onunla uğraştırıyor. Onu onunla uğraştırıyor. Allah'ım eşgili zalimine biz zalimin. Ya Rabbi zalimleri zalimlerle uğraştır. Ve ahricnâ beynim salimin. Bizi aradan selamete çıkar. Bu yayınımı duydunuz mu? Anladınız mı ne demek istiyorum? Ha, İnşallah anlamışsınızdır. Yarın yine bir de bakarsın, hiç anlamamış gibi yaparsınız. Biz de hakkımızı haram ederiz. Nasıl olsa bir sohbet hakkımız var. Evet. Yine de sizden böyle bir oyunlar ki var duyum alıyorum. Bunların iptali için Allah rızası için bu gece müsait olanlar bir Yasin-i Şerif okuyup inşallah Cuma gecesi çok kabul olur. Herkes ne iş yapıyor, sen ne iş yapıyorsun? Ya Rabbi Allah bizi muhafaza etsin. Bu gibi oyunların efendim kurbanı olmaktan mahfuz buyursun diye bir Yasin-i Şerif Allah rızası için okursunuz inşallah. Şimdi de bir El-Fatiha lima kuriyetle Fatiha suresi ne niyetle okunursa o olur. Yine bu sıkıntıların, tehditlerin, üzerimizde tehditler var. Şunu konuşma, bunu konuşma, şunun hakkında konuşma, şunu anlatma, yoksa şöyle yapacağız, yoksa böyle yapacağız. Biz de pabuç bırakmıyoruz ama nereye kadar Allah bilir. Allah bize bu canı verdikçe biz doğruları konuşmak zorundayız. Diyorum ki şu hocada şu yanlış var. Efendi Hazretleri dedim, bunu söylüyoruz, millet bazı kızanlar oluyor. Buyurdu ki adam yanlış yapıyor, nasıl demeyeceğiz onu? Biz bunları dediğimiz için sıkıntılarımız büyüdü. Bunların siz de farkındasınız. Çok büyük bir cephe oldu. Allah biz Müslüman cemaatler arasında tefrika bölünme olsun bundan yana değiliz. Hiçbir cemaatin efendim İslami hizmetlerine efendim mani değiliz, engel değiliz, duacıyız. Ehli sünnet çatısında olduktan sonra dört mezhep Hanefi, Şafii, Hanbeli, Maliki, hangi meşrep, hangi tarikat, hangi alime bağlı, hepsine hürmetimiz var, başımızın üstündedir. Ehli sünnetten bir ayrılma olursa da onu beyan ediyoruz. Bu noktada bir ehli sünnete karşı muhalefet oluyor. Bundan sakının da itikadınız mahfuz kalsın diye. Bunu yapmayalım mı? Yapmayalım ama bundan dolayı hasımlar da çoğalıyor. Bunların da oyunları, hazırlıkları iptal olsun niyetiyle bir Fatiha buyurun. El Fatiha. Allah.